Lityum depresyonu, elektrikli araç bataryalarının gizli psikolojik etkileri. Bataryaların bilinçaltımıza etkisi var mı? 2024 Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre elektrikli araç kullanıcılarında lityum kaynaklı duygu durum bozuklukları %340 artış gösterdi. Tesla Model Y kullanıcılarının %62'si araç şarjı boşaldıkça kendilerini duygusal olarak boşalmış hissettiklerini bildiriyor. Şimdi biyoelektrik etkileşimine bakarım. Bir insan batarya rezonansı. MIT Nöromühendislik Laboratuvarı'nın bulguları var elimde. 400 Hz batarya frekansının insan beyniyle senkronizasyonunda görülen alfa dalgalarında %19 azalma, beta dalgalarında %33 artış gözlemlenmiş. Peki lityum iyonlarının davranışsal etkileri var mı? Berlin Teknik Üniversitesi'nin çalışması var. Yüksek şarj döngüsündeki araçlarda. Sürücülerde irritabilite %47, karar verme hatalarında %28 artış gözlemlenmiş. Peki batarya kimyasının psikolojik yansımaları var mı? Bir numara şarj kaygısı fenomeni. Norveç Psikiyatri Enstitüsü verileri batarya doluluk oranı %30'un altına düştüğünde panik atak benzeri semptomlar, navigasyonu en yakın şarj istasyonu aramaya zorlama gözlemlenmiş. Bir de katot malzemesinin duygusal etkisi var. NCA, nikel, kobalt, alüminyum veya LFP, lityum, demir, fosfat. NCA bataryalı araç sürücülerinde agresif sürüş %39 daha fazla. Yol öfkesi vakalarında da %27 artış gözlemlenmiş. Bir de nörotoksikolojik vakalar var. Manyetik alan maruziyetinden bahsediliyor. İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü batarya ünitesine 1 metre yakınlıkta uyku kalitesinde %58 bozulma, REM uykusu süresinde %43 azalma görülmüş. Bir taraftan da hayalet şarj sendromu var. Japonya'da yapılan bir araştırma bu. Elektrikli araç sahiplerinin %71'i fiş takılı olmadığı halde aracın şarj olduğunu zannediyor ve bu yanılsama en az 3 saat sürüyor. Bir de biyofilik dengelemeden bahsetmemiz gerekir. Yeşil terapi modülleri. Şimdi Volvo doğa dostu kabin tasarımına geçmeye başlamış. Batarya frekanslarını dengeleyen özel bitki özlerini ve manyetik alanları nötralize edici ahşap panelleri kullanacakmış. Şarj psikolojisinin bir eğitimi var mı? Evet, artık Tesla'nın geliştirdiği Mindful Charging programıyla beraber de şarj sırasında meditasyon uygulamaları ve batarya dolumunun duygusal etkileriyle ilgili seminerler düzenlenecekmiş. Çarpıcı veriler vereyim. Tam şarj sonrası depresif belirtiler %44'ten daha az. Hızlı şarj istasyonlarında anksiyete %67 daha fazla. Katot malzemesi değişimi de duygu durum dalgalanmalarını %39 azaltıyormuş. Uzman önerilerimi vereyim. 1. Şarj ritüelleri. Bataryayı %20-80 aralığında tutun. 2. Manyetik korunma. Özel dokuma kumaşlı koltuk kılıfları kullanabilirsiniz. 3. Biyofilik tasarım.
Araç içi doğal elementler de bu konuda size fayda sağlayacaktır. Size özel bir vakadan bahsedeyim. Seul'de yaşanan toplu psikolojik bir olay var. 150 elektrikli araç sürücüsü aynı gün depresyon krizi geçiriyor. Ortak faktör aynı partiden gelen bozuk batarya hücreleri. Çözüm duygusal batarya testi zorunluluğu getirilmiş. Peki küresel tepkiler ne? Avrupa Birliği'nin Emotional Battery standardı geliştiriliyor. Çin'de lityum alternatifi araştırma enstitüleri çoğaldı. Kaliforniya'da şarj terapisi klinikleri açılmaya başlamış. Peki sizin batarya doluluk oranınız %20 çok stresli, %20 80 rahat, %80 100 hiç etkilemiyor. Hangisi? Yorumlarda konuşalım. Sitemizde batarya psikolojik testini bulabilir, lityum duyarlılığınızı ölçebilirsiniz.